Deyip böyle bir
Aman doktor.
Canım doktor.
başlıyorum.
Burnunuzdan ya da ağzınızdan nefes alabilirsiniz.
Derdime bir çare.
Hiç fark etmez.
Kuzum kuzum doktor. Kuzum.
Aman doktor.
Ya nefes almıyorsunuz, bu her şey çıkıyor diye.
Oksijen olmadan hayat olmaz.
Aklına ne gelirse Deküp'ten al sunar. İyi günler. Bugün Laterna T V stüdyolarında yeni bir konuğumuz var. Doktor Coşkun Akay bizlerle. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Sizi burada ağırlamak bizim için büyük bir şeref.
Benim için de burada olmak, beni davet etmeniz büyük bir şeref. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Efendim, tamamlayıcı tıp hekimi ve transformal nefes eğitmeni.
Evet.
O yüzden böyle derin bir nefes aldım. Doğru mu yaptım, yanlış mı yaptım hiçbir fikrim yok. <laughs> Bugünkü konumuz da nedir bu transformal nefes dedikleri soru işareti. Nefes neden önemli?
Nefes neden önemli? Çünkü nefes bizim en önemli yaşam kaynağımız. Oksijen kaynağımız. Oksijen olmadan hayat olmaz. Aldığımız nefesle e, vücudumuza, akciğerlerimize giren oksijen tüm vücudumuza yayılıp enerji kaynağı olarak kullanılıyor. Aynı arabada olduğu gibi benzin ya da mazot koyarsınız. Dışarıdan alınan oksijen o benzini, yakıtı yakar ve enerjiye çevirir. Bizde de öyle. Aldığımız oksijen önce akciğerlerimize gidiyor. Aynı karbüratörleri düşünebilirsiniz. Oradan alveol dediğimiz hava kesiciklerine geliyor. Hava, hava kesiciklerinin etrafında e, kılcal damarlar var. Biz kapiller damar deriz. Oraya gelen kan ve alveol kesesindeki hava arasında oksijen ve karbondioksit alışverişi oluyor. Kana oksijen geçiyor. Kandaki karbondioksit hava kesicine girip nefesle atıyoruz. Daha sonra o oksijenlenmiş kan kalbe gidiyor. Kalpten tüm vücuda yine böyle kılcal damarlar vasıtasıyla da hücrelerimize kadar gidiyor. İşte orada mitokondri dediğimiz hücrede, e, hücre bölümünde oksijen glikozdan, proteinden ya da yağdan enerji elde etmek üzere orada kullanılıyor. O yüzden e, oksijen olmazsa gerçekten enerji olmaz. Yemek yemeden durabiliriz üç hafta, beş hafta, su içmeden durabiliriz belki üç gün, beş gün ama nefes almadan üç dakikadan fazla genellikle duramıyoruz. O yüzden üç dakika, beş dakika, yani çok böyle nefes çalışması, daha doğrusu suyun altında böyle dalgıçlar belki biraz daha uzun durabilirler ama normal bir insan üç dakikanın üzerinde çok fazla duramaz nefes almadan.
Hı, üç dakika mıdır süresi? Geçen günkü saçma sapan programlar var ya, hani bu ben bilmem eşim bilir filan gibi.
Evet.
Adamların kafasını suya sokup işte belli bir süre düşündüm acaba kaç dakika durulabilir? Bayağı da durdular aslında çünkü hanımlar iddiaya giriyorlar. Benim eşim beş dakika durur, öbürü on dakika durur diye. Demek ki üç dakika.
Canına, canına meydan okumuşlar.
<laughs>
<laughs>
üç dakika yani sonuçta yapabileceğimiz.
üç beş dakika diyelim yani maksimum.
Anladım.
üçün beşin hesabını yap.
<laughs> Peki transformal nefes ne demek?
<laughs> Şimdi nefes dediğim gibi çok önemli. Transformal adı üstünde aslında dönüştürücü nefes tekniği. Peki niye dönüştürmeye ihtiyacımız var? Yani nefesi niye dönüştürmemiz gerekiyor ya da kendimizi niye dönüştürmemiz gerekiyor? Belki ona bakmak lazım. Şimdi insanlara baktığımızda aslında çoğumuz o kadar sığ nefes alıyoruz ki.
Nefes kapasitemizin yüzde yirmi yirmi beşini ancak kullanıyoruz. Yani ancak böyle yaşayacak kadar nefes alıyoruz diyebiliriz. Oysa o aldığımız oksijen tüm vücudumuza giden bizim enerji kaynağımız. Beyin o oksijenin yüzde yirmisini kullanıyor mesela. Çok ciddi bir miktar. Oksijen olmazsa beyin bulanıklığı yaşıyoruz. Şimdi çok belki <laughs> alakası olacak. Kumarhanelerde mesela oksijen basılır alanlara. Ne?
Allah Allah.
Tabii çünkü ama uykusu gelmesin, kafası daha çok çalışsın, mayışmasın, daha çok oynasın. Mantık odur.
<laughs> Peki sığ nefes almak ne demek?
Sığ nefes almak demek. Mesela bizim e, esas solunum kasımız diyaframdır. Diyafram bizim akciğerlerimizin altında şöyle kubbe gibi e, bir fibroz kas yapısı. Bu kas kasıldığında kasılan kas kısalır, aşağı doğru iner. Bu kas bizim akciğerlerimizde iç organlarımızı ayıran kastır aynı zamanda. Aşağı doğru inerken akciğerler açılır ve nefes girer içimize, hava girer. Aynı zamanda da karnımız şişmeye başlar. Ama çoğumuz bu diyafram nefesini unutmuş durumdayız. Diyaframımızı aktif olarak kullanmıyoruz nefes almak için. Yardımcı solunum kaslarımız var. Mesela göğüs kaslarımız, sırt kaslarımız, kaburgalar arasında interkostal kas dediğimiz kaslar var. Yine bunları böyle nefes ve sığ nefes almak için kullanıyoruz çoğu zaman. Yani egzersiz esnasında elbette e, tüm kaslarımızı kullanalım çünkü maksimum oksijene ihtiyacımız var ama normal hayatta bizim esas solunum kasımız diyafram. Ve bu diyaframı kullanmadığımız için ancak sığ nefesler alabiliyoruz. Ve sığ nefeste de ancak belli miktarda oksijen ve belli miktarda enerji elde edebiliyoruz.
Peki bu diyafram nefesi tiyatro sanatçılarına ders olarak verilen bir şey.
Evet.
Yani bir nefeste bir sürü şey söylemenin de bir yöntemi. Derin bir nefes alıyorsun, ondan sonra nefes almadan devam ediyorsun.
Elbette sonuçta çıkan bizim ses çıkarma şeklimiz aldığımız havayı ses tellerini titreştirerek çıkarıyoruz. O yüzden ne kadar çok ciğerlerimizi şişirip diyaframımızı kullanıp hava çekebilirsek içimize o kadar da ses çıkarabiliriz, nefes verebiliriz.
Peki sizin nefesle olan yolculuğunuz nasıl başladı?
Aslında şöyle başladı. Söylediğiniz gibi ben tamamlayıcı tıp hekimiyim.
Hı hı.
Ee, yaklaşık yirmi yıldır kliniğimde tamamlayıcı tıp yöntemleriyle uğraşıyorum. Ve bu yöntemler aslında vücudun kendi kendini iyileştirmesine yardımcı olan, hatta e, özellikle mesela ozon tedavisi yapıyorum. Vücudun dokunun oksijenlenmesini artıran bir e, tedavi yöntemi. Ve nefesle de bir hastam aracılığıyla tanıştım esasında. Ve baktım çok benzeşiyor. Yani her ne kadar farklı mekanizmadan da olsa, farklı bir yolaktan da olsa vücuda giden oksijen artıyor. Çünkü ben oksijenin artırmanın faydalarını hem kendimde hem hastalarımda fazlasıyla gördüğüm için. O yüzden bu benim çok dikkatimi çekti, çok ilgimi çekti. Ve önce ben kendim nefes seansları almaya başladım. Bana fiziksel düzeyde iyi geldi, hatta zihinsel, duygusal, hatta ruhsal düzeyde bile etkileri ne olduğunu söyleyebilirim. Birazdan e, ekstra açıklarım.
Hı hı.
Ve öyle başladım e, transformal nefese.
Peki madem başladık, transformal nefesin etkileri, faydaları nelerdir? Ne hedefliyoruz?
Transformal nefes aslında onu kimin keşfettiğini de söylemek isterim.
E, Amerikalı bir metafizik doktoru Judith Kravitz tarafından e, bin dokuz yüz yetmişli yıllarda kendi yakalandığı kanseri iyileştirmek için çeşitli tedavi yöntemlerini, alternatif tedavi yöntemlerini araştırırken kendi keşfettiği ve bu zamana kadar da geliştirdiği ve hala seksen küsur yaşında olmasına hala eğitimini verdiği bir nefes tekniği, belki de en etkili nefes tekniklerinden biri diyebilirim. Etkileri nelerdir? Şimdi üç düzeyde etkisi var aslında transformal nefesin. Birincisi fiziksel düzeyde. Konuşmamızın başından beri anlatıyoruz oksijenin önemi. Ne kadar çok oksijen alırsak o kadar e, enerjimiz artıyor.
Hı hı.
Sadece hissettiğimiz kas gücümüz değil, bu enerjiyi tüm vücut fonksiyonlarını kullanıyoruz. Evet, zihinsel olarak kullanıyoruz, kas gücü olarak kullanıyoruz. Aynı zamanda bağışıklık sistemimiz mesela kullanıyor. Bizi savunurken bu o, oksijeni kullanıyor. Karaciğer e, detoks yaparken kullanıyor, böbrekler vesaire. Tüm sistem ve organları yayabilirsiniz. Ne kadar oksijen o kadar enerji. O yüzden transformal nefes tekniğini düzenli olarak yaptığımızda ve diyafram nefesini alışkanlık haline getirdiğimizde oksijenlenme oranı arttıkça bu bizim e, tüm vücudumuzun fonksiyonları, enerjisi arttığı için e, iyileşiyor. Yani genel olarak mantık oradan diyebiliriz. Diğer yandan mesela biz sadece nefesle oksijen alıp karbondioksit vermiyoruz. Toksinlerimizi de atıyoruz. Detoks deyince mesela vücuttan toksin atma deyince aklımıza hep böyle ya dışkılama gelir ya idrar çıkarma gelir ya terleme gelir mesela, ama nefes yoluyla aslında yüzde yetmişini atıyoruz toksinlerimizin farkında olmadan. E, çünkü yedi yirmi dört yapıyoruz. Non-stop nefes alıyoruz. Nefes bir yandan böyle kontrollü gibi olsa da gece uyurken kontrolünüzde değilsiniz ama nefes alıp veriyorsunuz. O toksin atımı halihazırda devam ediyor. Şöyle bir örnek vermek isterim. Mesela polisler çevirme yaptığında size üfletirler alkol kontrolü yapmak için.
Hı hı.
Yani kan ya da idrar örneği almıyorlar orada. Yani onu da alabilirler ama e, neden nefesten? Çünkü biz aslında nefesle o alkolü, yani vücuda zararlı olan toksini atmaya çalıştığımız için onu tespit edip <laughs> yakalanıyor.
<laughs> Direkt yakalanıyoruz yani.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs> Peki şimdi bu soracağım soruya şey diyebilirsiniz. Yani randevu alın gelin ben muayenehanemde öğreteyim size dene, denebilir hakkınızda.
Hı hı.
Bu tekniği nasıl yapabiliriz? Nasıl öğreniriz? <laughs> Muayeneme gelin.
Öğreniriz ama
<laughs>
önce etkileri daha bitmedi ama.
Öyle mi? Aa, aa, ben bir sonraki soruya geçmişim.
Evet, daha var. <laughs> Daha var.
<laughs>
Ya fiziksel düzeydeki etkileri bile daha var. Ee, şimdi ne dedik? Hem oksijenlenme artıyor, enerjimiz artıyor. Oksijensizliğe bağlı hastalıklar ki başında kanser gelir. Onlara karşı bir des- destek ve korunma sağlayabiliyor. İkincisi toksinleri vücuttan attığımız için toksinsiz, yani temiz e, hücresel seviyede tüm hücreler daha iyi fonksiyon görüyor. Burası böyle çöp içinde olsak biz çalışabilir miyiz? Hayır. Aynen bizim vücudumuz da öyle. Bir diğer yandan da bizim lenf sistemimiz var. Lenf sistemi aslında iki esas fonksiyonu var. Hem bağışıklık sisteminin böyle devriye kanalı gibidir. Lenf nodlarını belki bilirsiniz. Bademcik bizim mesela lenf nodumuzdur.
Hı hı.
Lenf nodları dedim, ben karakollara benzetirim onu. Bağışıklık sisteminin devriye koridoru gibidir. Aynı zamanda vücudun çöpçü sistemidir. Mesela şeyler, çöp kamyonları gelir çöpleri atar ya. Ama arada böyle birkaç şey ortalığa çöp savrulur. İşte onları bizim lenfatik sistemimiz temizler.
Hı.
Vücutta baktığımızda. O yüzden lenf sisteminin iyi çalışması hem vücudun temizlenmesi hem de bağışıklık sisteminin daha iyi bizi savunabilmesi için çok önemli. Diyafram kasının aktif şekilde çalışması demek lenf sisteminin yüzde kaç yedi sekiz kat daha fazla o akışın hızlanması demek. Çünkü lenf sisteminin mesela kalp normal atar damar, toplar damarları biliyoruz. Kalbin pompa fonksiyonuyla çalışıyor. Ama lenf damarlarının böyle bir pompa gücü yok. O sadece etrafındaki kasların kasılıp gevşemesiyle içinde bir pompa gücü oluşturuyor. İşte diyafram da oradaki iç organları saran esas kas olduğu için onları böyle kasıp bırakarak o lenf akımını çok daha hızlandırıyor. Bu fiziksel düzeydeki etkileri. Ne dedik? Enerji arttı, e, toksin attık, bağışıklık sistemi daha çalıştı. Bir de zihinsel, duygusal düzeyde etkileri var aslında. Şimdi nefes, niye sığ nefes alıyoruz dediniz ya bir ara. Biraz da duygularımızdan dolayı sığ nefes alıyoruz. Mutlaka fark edersiniz. Araba sürerken nefesini tutuyor musunuz? Ya da heyecanlandığınızda.
Herhalde tutuyor. Ben program boyunca daha çok nefes almaya çalışıyorum sadece.
<laughs> Tabii nefes genel olarak rahatla, rahatlatıyor. Aslında o, o da eklenebilir. Nervus vagus dediğimiz bir sinir var. Tam böyle diyaframın e, böyle kasıldığı zaman böyle uyardığı. O bizim sempatik ve parasempatik sinir sistemi arasındaki dengemizi sağlar. Heyecanımızı azaltır mesela. O yüzden derin nefes alın demeni, denmesinin mantığı odur. Parasempatik sistem biraz daha aktif olur. Bir sakinleşiriz, bir kalbimiz biraz rahatlar, bir, bir duruluruz. Derin nefes almanın öyle bir etkisi de vardır. Biz de zaten bu seanslarda derin nefesler <laughs> aldırdığımız için e, o nervus vagus ekstra fonksiyon görüp e, bir dengelenme yaşanır. Ama dediğim gibi biz hayatımız boyunca korktukça, üzüldükçe, kaygıya girdikçe ya da bazen heyecanlandıkça nefesimizi tutuyoruz. Bu nefes tutmaları nefes kalıbı haline geliyor ve bazen sığ, bazen kesik, bazen böyle e, nefesimizin nereye gittiği belli olmayan nefesler almaya başlıyoruz. Bizde bir deyiş vardır. Nasıl nefes alıyorsan öyle yaşarsın. Yani biz mesela nefes analizi yapıyoruz. Sizin nasıl bir karakterde olduğunuzu üç aşağı beş yukarı evet söyle.
Oradan çıkıyor diyor.
Nasıl bir hayat yaşamışsınız, işte babanız çok mu disiplinerdi atıyorum. Yani bunlar aşağı yukarı böyle bir ipucu veriyor bize.
Hı hı. Yat bir nefes al diyorsunuz. Bu her şey çıkıyor ortaya.
Dolayısıyla bu yaşanan travmalar, duygusal sorunlar bizde böyle nefes tıkanıklıkları, nefes blokajları olarak da kendini gösteriyor. Bu nefes seansında, bizim yaptığımız nefes seansında hem sizin enerjiniz, frekansınız yükseliyor. Bu olumsuz, negatif duyguların biraz da bütünlenmesi gerçekleşebiliyor. Ben travmayı şeye benzetiyorum aslında. Mesela yaşanmamış, işlenmemiş bir duygu. Vaktiyle, ki bu çok basit bir şey bile olabilir. Mesela bebeğin annesinden süt emerken süt gelmemesi bir travmadır o bebek için. Ya her şey olabilir. Bu travmayı, o duyguyu işleyemediğimiz zaman tutsak esir duygu olarak vücudumuzda kalıyor. Bir bıçak saplanıyor. Onu çıkarmak elimizden gelmiyor. O yüzden o bıçak hep orada duruyor ve sonra hayatımız boyunca o bıçağı böyle birileri tetikliyor. Mesela atıyorum değersizlik duygusu olsun. Sizi e, hayatınızda değersiz hissettirecek insanlar geliyor.
Şöyle bıçağınızı şöyle bir <laughs> oynatıyorlar. Sizin canınız yanıyor. Siz bıçağın farkında değilsiniz. Karşısın, karşınızdakinin farkındasınız. Niye benim canımı yakıyorsun? Canınızın yanmasının tek sebebi sizde aslında. O bıçağı bir çıkarsanız zaten olay çözülecek. Çıkarmak başta bir acı verebiliyor ama ondan sonra tamamen iyileşmiş oluyorsunuz. Tekrar o döngüleri yaşamıyorsunuz. İşte o nefes seansları o bıçağı çıkarmanıza çok yardımcı oluyor. Ve tabii ki bir sürü travmamız var. Herkesin var. Ne kadar ben sağlıklıyım, çok mutluyum bile dese herkesin bir travması var. Yaşanmamış duyguları var diyeyim. Ya travma deyince böyle çok genel geçer bir şey oldu bugünlerde. Herkes böyle yaptığı şeyi travmasını e, suça atıyor.
Yaşıyor.
E, benim travmam var deyip böyle üzerine yatıyor. Bu, bu da çok doğru değil. Ger- asıl olan onun üzerine gitmektir. İşte bu nefes e, yoluyla e, o travmaların üstüne gidip o duygusal bütünlenmeyi gerçekleştirip artık o duygusal dalgalanmalarda dengelenip o duyguların üzerinde sörf yapmaya başlıyorsunuz.
Peki size gelmeden, muayenehaneden geçmeden günde derin derin nefes mi almalıyız böyle aralıklarla?
Evet, kesinlikle. Ya şunu yapabilirsin. Mesela yap, beraber yapabiliriz.
Tamam.
Şöyle bir elinizi karnınıza koyun.
Koydum.
Bir elinizi göğsünüze koyun ve nefes alın. Burnunuzdan ya da ağzınızdan nefes alabilirsiniz. Hiç fark etmez. Bunu günde beş dakika yaparsanız, sabah mesela yataktan kalktıktan sonra beş dakika bunu yapsanız güne emin olun enerjik başlarsınız. Çünkü bu şekilde bir de şu vardır, beş dakika hiç dakikadan iyidir derler ya.
Doğru, doğru.
O yüzden o beş dakika bile sizin genel olarak enerjinizi yükseltir, bakış açınızı değiştirir. O nervus vagusu bası yapar, böyle bir sakinleştirir, dinginleştirir, günün kaygısını alır. İşte transformal nefesin üçüncü etkisi aslında ruhsal etkisi. Ruhsal seviyede de siz neye inanıyorsanız. Bizim o seanslar esnasında birazdan nasıl yapıldığını da anlatacağım. Böyle bir sizin dediğim gibi neye inanıyorsanız Tanrı, Allah, evren, kaynak, öz, ruh, onunla olan bağlantınızı güçlendiriyor. Dolayısıyla e, ruhsal bir farkındalığa ulaşıyorsunuz. Yani illa bir yüksek bir şeye inanmanız da gerekmiyor. Kendinize inanıyorsanız eğer kendinizle olan ilişkinizi de güçlendiriyor. <laughs> Ben bu hayatta niye varım? Bu dünyada niye yaşıyorum? Benim bu yaşam amacım ne? Gibi sorulara çok daha güzel cevaplar bulup o yolda ilerlemeye başlayabiliyorsunuz.
Peki şimdi muayenehaneye gelebilir miyiz?
Her zaman.
Geldik mi?
Her zaman.
<laughs> Ne yapacağız? Nasıl öğreneceğiz biz bu tekniği?
Bu teknik aslında seanslar halinde uygulanıyor. Bu konuda eğitimli nefes koçları tarafından. Tabii ki seviyeleri var. Bu, bu işte bireysel seans alabilirsiniz. Sonra workshoplar oluyor. Mesela bir günlük böyle üç seanslık nefes seanslarının olduğu workshoplar oluyor. Tekniği anlatıyoruz. Ya da seminerler oluyor. Seminerler çok daha yoğun program halinde. Orada mesela havuz seansı gerçekleşti. Havuzda nefes seansı yapıyoruz. Böyle doğum e, anını simüle etmek için aslında vücut sıcaklığına ısıtılmış bir havuzda e, orada hamilelik ve doğum şeyini yaşıyorsunuz. Enteresan şeyler çıkıyor oradan. Bir ara benimkini size anlatırım. <laughs> <laughs> Gerçekten, ama oradan sonra kendinize tam bir seans kendi kendinize yapabilir hale geliyorsunuz.
Hı.
Ama başkasına yapmak için koçluk düzeyinde eğitimlere devam etmeniz lazım.
Mutlaka canım, yani o bence olacak bir şey değil de. Peki nefessiz bir şekilde programı epey bir zaman aldık. Sizin söylemek, vallahi içemediniz.
Evet, çay bile içemedik.
Ben kaçıncı yudumumu aldım?
<laughs>
Bize son olarak söylemek istediğiniz şeyler nelerdir?
Aslında biraz yine nasıl yapıldığına dair de bir ipucu vermek isterim.
Hı hı.
Yani ne yapıyoruz? Böyle hiçbir şey bilmeden de gelmesin insanlar.
Hı hı.
Şimdi transformal nefes seansı dediğim gibi seanslar halinde yapılıyor. Genellikle bir saat bir süre geçiyor.
Hı hı.
Kişinin böyle nefes için yatıp kalkması arasında geçen süre bir saat kadar. Biz kırk kırk beş dakika bağlantılı nefes aldırıyoruz. Transformal nefesin üç tane esas olmazsa olmazı vardır. Yani bizim bu nefes tekniğinde bir diyafram nefesi kesinlikle olacak. Yani alt karına doğru nefes iyice inecek. Birincisi olmazsa olmazımız budur. İkincisi nefesin bağlantılı olmasıdır. Yani nefes almadan önce, vermeden önce boşluk bırakmadan nefesi devam ettirmek. Bunu bir tekerlek gibi düşünün. Bir enerji tekerleği gibi düşünün. Mesela e, hafif balansı bozuk olsa tekerlek hızlanamaz, değil mi? Bunda da böyle.
Hı hı.
Orada küçük bir çentik olsa teklemeye başlar ve o enerjiyi artıramayız. O yüzden bizim yani danışanlardan istediğimiz e, bağlantılı bir şekilde farkındalıklı nefes alması. Ve üçüncü komponent önemli da e, rahatlıkla nefes vermesi. Yani <sighs> gibi değil de rahatlıkla nefesin çıkması. Nefes vermek için herhangi bir çaba harcamadan. Çünkü nefes almak için diyaframı kasıyorsunuz. Bu bir enerji gerektirir ama onu bırakmak için nef- enerjiye ihtiyacınız yok. O kendiliğinden zaten normal yerine geliyor.
Hı.
Eğer bir enerji sarf ediyorsanız bu olmaması gereken bir şeydir. Bunun da çeşitli anlamları vardır. Ya da nefesinizi vermekte zorlanıyorsunuz. Üfürerek veriyorsunuz. Bunun başka bir anlamı vardır mesela. O yüzden bizim transformal nefeste nefesin üç e, komponenti, üç temeli mutlaka olmasını isteriz. Hep onun için uğraşırız. Yani biz nefes koçları önce karında nefes var mı, bağlantılı mı, rahat bırakıyor mu? Ondan sonra body mapping dediğimiz vücutta belli noktalar vardır. Bu noktaların işte duygusal blokaj oluşan noktalardır. Mesela osteopatide de kullanılır bu noktalar. Her noktanın bir anlamı vardır. Mesela şurası kendime şefkat noktasıdır. Burada eğer bir blokaj varsa, bir tıkanıklık varsa buraya bastırdığımda kişi bazen acı duyar. Ben de bazen o şeyi hissederim. O alttaki böyle bazen pıt pıt atar, sertlik olur.
Hı.
Ve orayla ilgili bazen olumlamalar yaparız. Ve işte kırk beş dakikanın sonunda da on on beş dakikalık bir e, dinlenme, meditasyon süreci dediğimiz döneme e, girer danışanlar. Kendi nefeslerine dönerler. Ve orada işte bazen bir anı gelir, bazen bir duygu gelir, bir şey gelir. Yani o farkındalık, bir aydınlanma gelir. Her şey olabilir. Hiçbir şey de gelmeyebilir. Hepsi olağan şekliyle e, olandır, doğaldır. Ama benim mesela en sevdiğim, ilk başlarda en sevdiğim kısım kendim seans alan e, danışan olarak en sev- o sondaki on on beş dakikaydı. Çok severdim. Yani böyle Onun kafası farklıydı gerçekten.
<laughs> Demek ki bir saatin sonunda bayağı da bir kafa yapıyorsunuz.
Evet, nefes kafası farklı bir şey.
<laughs>
Yani herhangi bir madde kullanmadan böyle, yani uyuşturucu kafası demek istemem asla ama e, farklı bir düzeyde, farklı bir e, berraklıkta bir zihine sahip oluyorsunuz diyebilirim.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Hakikaten zaman çok hızlı geçti.
Evet.
Şimdi biz ilk gelen konuklarımıza böyle bir hatıra kumbaramız var.
Evet.
Bu hatıra kumbaramıza bizimle ilgili, bugünle ilgili, konuyla ilgili, tabii isminizi de altına yazarak bir not düşmenizi istiyorum.
Elbette.
Sonra kumbaraya atacağız. Bu senenin içerisinde, yani artık iki bin yirmi beşin içinde herhalde bir yerde bu şeyleri, notları açıp okuyacağız. Sizleri de böylelikle yad etmiş olacağız.
Ama bir, bir taşla iki kuş vurmuş gibi olacağım yani. <laughs> Bir kere geldim ama bir daha.
<laughs>
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyoruz. Geldiğiniz için çok çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun ilginiz. Sorularınız çok güzeldi.
Estağfurullah.
Teşekkürler.
Görüşmek üzere.